Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben online eğitmen Hasan. Bugünkü eğitimimizde Excel'de toplama formülüne değineceğiz. Ancak formülleri de çok kullanmayacağız. Şimdi merak edenler için söyleyeyim. Excel'de toplama formülü eşittir. Toplam parantez içine de hücrelerin ismini yazıyorsunuz. Eğer belli bir satırı toplamak istiyorsanız arasına iki nokta, sadece belirli hücreleri toplamak istiyorsanız da arasına noktalı virgül koyuyorsunuz. Şimdi bu gibi bölümlere değindikten sonra, toplama işlemine değindikten sonra hızlı bir şekilde bu formülleri bilmeden de, hiçbir formül bilmeden nasıl toplama işlemi yapılır? Gelin Excel'de hızlı bir şekilde bunları öğrenelim. Artık Excel'de her şey formül bilmek değil arkadaşlar. Çünkü her şeyin formülü artık otomatikleştirildi. Evet. Ne yapıyoruz? Artık masa üstümüze geçiş yapıyoruz ve Excel'imize bir giriş yapıyoruz. Excel'imize şuraya yazalım 2, 4, 6 ve ne yaptık? Tamamını seçtik. Aşağıya doğru çektik ve ikişer ikişer 32'ye kadar buradan saydık. Şimdi bunların tamamını nereye toplamak istiyorum? Diyelim ki bir tane hücreye toplamak istiyorum. Hangi hücre? Kafanıza göre bir tane seçin. Ben bunu seçtim. Siz başkasını seçebilirsiniz. Şimdi buradaki değerlerin tamamının buraya toplanmasını istiyorum. Eğer eskiden olsa şunu yapmam gerekirdi. Eşittir topla. Burada hücreleri bakın hangi hücre bu? E3 hücresi. Ne yapmam gerekirdi? 2 nokta üst üste koymam gerekirdi. E18 hücresini seçmem gerekirdi. Ve Enter'a tıkladığımda ne olurdu? Toplam sayımı bulurdum. 272. Bunu 2 değil 3 yaptığımda hızlı bir şekilde değerim buradan değişirdi. Diyelim ki ben Excel'de toplama formülünü bilmiyorum. Hatta Excel'de çıkartma formülünü de bilmiyorum. Sayma formülünü de bilmiyorum. Ama aynı şekilde buraya bu sayıların toplamını yazmak istiyorum. Bunu 2 yapalım. Yazmak istiyorum. Bunu nasıl yaparım? Hemen buradan formüllere geldim ve şuradan otomatik toplama bir defa tıkladım. Şu üst taraftaki bölümü, alt taraftaki bölümü değil, alt taraftaki bölümü tıklarsanız burada farklı bölümlerle karşılaşacaksınız. Şimdi şuradan ne yapmam gerekiyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın şunu tutup aşağıya doğru çektim, tuttum, yukarıya doğru çektim. Enter'a tıkladım. Gördünüz mü? Değerimiz hızlı bir şekilde bulundu. O yüzden artık neymiş? Formül bilmesek de bunları yazabiliyormuşuz. Peki bana bir arkadaşım şunu sordu. Tamam, bunlar böyle liste halinde hepsini seçtik, topladık. Peki bunlar bu şekilde liste halinde olmasaydı bunları nasıl toplardık? Diyelim ki sayının bir tanesi burada 4, bir tanesi burada 4, bir tanesi burada 5, bir tanesi burada 6. Ben bu 4 sayıyı toplamak istiyorum. O zaman ne yapardım diye sordu. Çok basit. Toplamını nereye yazmak istiyorum? Toplamını da hemen buraya toplam yazalım. Toplamını da şu yan tarafa yazmak istiyorum. Bir tane de iki nokta üst üste koyalım ve şunun hemen baş tarafını da ne yapalım? Büyük harf yapalım. Bu arada shift'e basılı tutarsanız caps lock açmadan büyük harf yapabilirsiniz. Bu da size bonus olsun. Enter'a bastım. Toplamını buraya yan tarafa yazmak istiyorum. Eğer ben formül biliyorsam ne yaparım? Şunu yaparım. Eşittir derim. Eşittir dedikten sonra topla derim. Topla dedikten sonra şunu yapabilirim. Bakın 5'i seçtim. Kontrol tuşuna basılı tuttum. 6'yı seçtim. 4'ü seçtim. Tekrar buradan 4'ü seçtim.
Enter'a tıkladım. 19. Bu 4'ü 5 yaptığımda ne oluyor? Değerim değişiyor. Aynı şekilde ne yapabilirdim? Alta hemen yeni toplam bölümünde seçtim. Otomatik toplam işlemini de kullanabilirdim. Bakın şunu istediğim gibi gezdirebiliyorum. Değil mi? Bunu 5'e getirdim. B13'ten sonra bir tane noktalı virgül koydum. Ne yaptım? 6'ya tıkladım. Şimdi kontrole basılı tutarak ne yaptım? 5'e tıkladım. Ne yaptım? 4'e tıkladım ve Enter'a bastım. Sadece noktalı virgülün nasıl koyulduğunu bilmek sizin için yeterli. Bu arada size bir bonus daha vereyim mi? Şimdi buradaki sayıların en küçüğünü en büyüğünü bulmak istiyorsunuz. Marketinizde ürünler var. Stok takibi yapıyorsunuz. Hangi ürünlerin en az kaldı, en çok kaldı bunları merak ediyorsunuz. Diyelim ki bu değerimiz nerede olsun? Sonucumuz nereye çıksın? Hızlı bir şekilde şu altına yazalım biz kolaylık olması adına. Otomatik toplama geldim ve burada ne dedim? En büyük dedim. Yani üst taraftaki hücrelerdeki en büyüğü buraya yaz dedim. Neymiş en büyük? 32. Bir üstüne geldim. En küçüğü yaz dedim. En küçüğü nasıl yazacağız? En küçüğü seçtim. Bu hücreleri seçtim. Bakın E3 arasında 2 nokta var. E19. Yani bu hücreler arasında en küçüğü seç. Ben bunu ne yapabilirim? Buradan tutabilirim. Sağa sola bunu böyle böyle çekebilirim. Yani bu değerler içerisindeki en küçüğü en büyüğü de bul diyebilirim. Enter dedim. En küçük değerim kaçmış? 4'müş. Niye 2 değil? Çünkü 2'yi seçmedim. 2'yi seçtim. Enter dedim. En küçük değerim 4'ten ne oldu? 2 oldu. Ve sadece toplama mı yaparız arkadaşlar otomatik olarak? Hayır, toplama yapmayız. Burada finansal işlemler yapabilirsiniz. Mantıksal, metin, tarih, saat veya veya vesaire gibi işlemler yapabilirsiniz. Şimdi bana diyeceksiniz ki sayıyla tarih saatin ne alakası var? Bugün formülünü çok kullanacağız. Geçmişten geleceğe veya gelecekten geçmişe günleri hesaplayıp o günlere göre ödenen tutarları hesaplayabilirsiniz mesela. Bunlar da bu işlere yarar. Bir diğer Excel eğitiminde görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Kanala abone olup bildirimleri açmayı lütfen ihmal etmeyin. Bu eğitimde ne yaptık? Toplama formülünü sizlerle paylaştım ve otomatik toplama işlemlerini ve hiçbir formül bilmeden nasıl toplama işlemi yapabilirsiniz? Bunları sizlerle paylaştım. Kendinize çok çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Dediğim gibi kanala abone olup bildirimleri açmayı lütfen ihmal etmeyin.